Adamın kucağına atlayayım abi. Bir atlamıyorum. Adamı diyor ki şuraya atlayayım, tamam mı?
Watch out!
Hah, helal Rahman.
Havada ölüyorum abi. Biri sana doğru geliyor.
Marked a location.
Görmüşler herhalde. Burada mı abi? Helal. Biri üste çıkıyor, biri üste çıkıyor.
Bot mu la bu?
Helal.
Help!
Diğeri kendini kaldırıyor duvarda. Kaldırın bari.
Göremiyorum şimdi. Kaldırdı, kaldırdı, kaldırdı.
Tamam.
Awesome.
Helal. Kaldın mı ki?
Bunlar ne kadar iyi, ben de almayayım da.
Sen kaçansın abi de.
Kaçamam ki.
Geldiler.
Benim bombalıyorlar. Üç kişi geliyor. Ne kolumda kelepçeler ne yanımda dört duvar. Lan! Ananı satayım. Avcı izledin mi?
Awesome.
Adamlar beni vuramadı la. Yemin edeyim. Ben kolsuz, bunlar daha kolsuzdur abi, göreydin. Nasıl kamyon ki la?
Kaskları yok abi içinde.
Niye kasksız mı oynuyorlar? Çalış mı yapıyorlar?
Kırdım mı abi çünkü içinde. Abi alttan gelecekler onlar bu arada.
Ben bakayım sen. Sen oraya bak, ben soldan bakayım.
Tamamdır. Biri baydım.
Helal lan Yuzuki.
Sana.
O daha gelmez bu yana.
Abi abi abi.
Watch out!
Bu iş geldi. Ve bizim buradan bu arada acil çıkıyor.
Help!
Arka geldi. Arka geldi.
Sen çektin mi? Aha boku yedik.
Abi öldü.
Şu araba geliyor ki burada. <laughs> Bundan vurdu. Anamı satayım. Benimkiler hep gitti.
Öldüm ki abi galiba.
Ne oğlum da kelepçeler ne yanım.
Utarak gitmen lazım bir tek.
Birini baymam lazım da. Araba mı geldi? Bir şey geldi ya.
Abi bu batımın hakkı bir ya.
Değil. Geyik benim yerim tespit etti abi. Boku yedik. <laughs> Git oğlum git öte git. <laughs> No finish, no finish.
Evet. Ne yapıyor ki o? Utarak git abi. Evet.
Awesome.
Artık. Thanks. Hadi be. Gitmez ki.
Geldi biri buraya. Biri burada da diğeri nerede acaba?
Parası da geliyor.
Git oğlum geyik gitti git daha. Ha mal da vurdu. Nereye gidiyor?
Helalsin.
Ama şurada uzaktan A V M sıkıyorlar. Tepeden bak.
Awesome.
Geldi kişiler ha K M.
Ben gibi o zaman.
Ne oğlum da kelepçeler ne yanımda acılar var.
Abi iyi ki bir şarkı duymuşsun ha.
Ya ya onu da yine ezberledik ya. Bugün TikTok'tan gördün mü onu da? Baba o adamlar en az üç dört kişi var. Benim yeleğim kaskım yok. Bunlar bana rushlıyorlar mı bilmiyorum ki. Herhalde rushlamazlar ya, ben şu alttan bir atlayayım. Cenk baş oyuna bak şimdi. Hilal taktiği yapayım seyret.
Birini baydım, rushlayacağım oraya. Lan şu adam mı lan? Sandıkmış. Sandık hemen. Bu nasıl sandık dayı? Ses çıkarıyor lan. Babu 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 bu adam ne yapıyor? Aşağı in kardeşim aşağı. İyi yere indin ama helal olsun. Tebrik ediyorum seni. Bombayı hak ettin sen. Oho illa abi diye aşağıda beni vur diyor. Bu hangi ekipten baba? Diğerleri tepede mi acaba? Yerlerini bilmiyor ki. Bir de keskinler vardı ya. Aha sola geçmişler. Sağa da var. La beni vurmayın ha, ben gariban bir adamım. Ben bu adamlardan değilim abi, şerefsizim. Hani oyunu da bugün ben. Değil mi?
Awesome.
Bunlar dört kişi de anamı satayım. Değil mi dayı?
bir v dört gelir mi?
Gelmez. Neye gelsin? Ama üçü gözüküyor, bir ortada yok. Üçü de bakıyor bana. Acaba bir farklı bir ekipten mi baba?
Bay bay desene.
Orada keskinler var benim kaskım ama full de. Onlar gelsin abi, ben niye gideyim, alandayım ben. Ha ya. Kardeşim helikoptere bak. İyi biri gitti kardeş. Geliyor biri daha. Bak bak bak. Şuna bir bak.
Awesome.
Helikopterin biri daha geldi. La ben bu oyunu oynuyorum ya Rahman hemen. Evet. Yeleğim gitti.
Onu da işte beş saniye sonra yeleği olmayan Metehan abi.
Benim çanta niye dolu ki kardeş? Ne var ki bu kadar? Yeleğe tek atar mı A V M? Yeleğim yok ya.
Atar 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 bu atıyor bu arada. Bir ikisi atıyor.
Adam sağa uçtu bak, gördüm o. Baba alan dışı kaldı o. Gelecek mecbur.
Ya gelmeden vurursa A V M'ye.
Vallahi vurur mu vurur. Ve baba win'i aldı yirmi bir kille.
Awesome.